Halk eşyalarını taşıyor. Hemen iki yüz metre önümüzde araçlar bu sokağa doğru ateş açıyorlar şu anda. Güvenlik için burada durmamız gerekiyor ama hemen ileride araçlar ateş açıyor. İnsanlar burada bu ateş altında eşyalarını taşımaya çalışıyorlar. Ne atıyorlar abi orada?
Orada o adı ne? Tank, tank.
Tank mı atıyor?
Tank atıyor. O kurşunlar tank atıyor.
Evet. Nereye doğru atıyor?
İçeriye doğru atıyor.
Mahalleye doğru mu atıyor?
Onun yüz metre ilerisindedirler ha. Gençler de yüz metre ilerisindedir.
Sıkıyorlar çok da gençler. Bak sizi görünce değiller tabii. Ya yazıktır valla sıkıyorlar. Siz gidin kadınlara sıkıyorlar bak. Şu gençler taşıyorlar ya.
Nedir bu? Hangi kanal? Kürt kanalı Ahmet. Ahmet çeksin, bak görüyor. Tofandır, tofan. Çeksin, tofanı çıkmış. Tofana şey.
Parça ola, parça ola. Kaç ola.